Allah rızası için. El Fatiha. Salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kullu nefsin zâ. Dünya hayatında birlikte yaşadığımız hayatın bir gereği olarak helalleşmektir bugün. Dolayısıyla merhuma olan haklarınızı helal ediniz. Lütfen haklarınızı merhuma helal ediniz. Lütfen haklarınızı helal ediniz. Cenab-ı Hak bu helalliklerinizi, bu hüsnü şehadetinizi ve dualarınızı kabul eylesin.
Cenaze namazını hep beraber icra ettik. Yöneticilikte ben bir beyefendi tanıdım dersem haksızlık yapmış olmam. Hakikaten bir beyefendiydi ve bir beyefendi olarak da görevini son ana kadar böyle icra etti. Rabbim inşallah gönül kırmayan, gönül kazanan, sürekli bu hal üzere devam eden Mustafa abimize inşallah cennetiyle, cemaliyle de ödüllendirsin. Ailesine ve camiaya sabırlar Rabbimden inşallah lütfeylesin. Rabbim yar yardımcısı olsun inşallah. Ruhi için El Fatiha.
Yavaş, kamera var, yavaş, kamera dikkat. Kamera dikkat.
Bir saniye, bir saniye.
Dikkatli olun. Dikkatli olun, dikkatli olun.